Arkadaşlar hayatımda ilk defa helikoptere biniyorum ama benim talihsizliğim yani uçmayan bir helikopter şu anda yerde. Yani görmüş olduğum kadar o kadar kullanması güç değil. Herhalde ayağını şuradan atıyorsun. <laughs> Gel Özgür gel bakalım. Yani bir takım düğmeler var tabii ama yani kullanabiliriz herhalde. O kadar da zor olmasa gerek. Efendim uzun zamandan beri bekliyoruz. İşte helikopter gelecek. Bu helikopterle beraber teleferiğin teli çekilecek. Oldukça zor bir iş. Helikopter önceden geldi ve biz de helikopteri havada görür görmez geldik arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bilgi almaya da çalışacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Helikopterimizin pilotusunuz.
Evet.
Uzun zamandan beri sizi bekliyoruz. Siz belki farkında değilsiniz. <laughs> Çünkü teleferimiz yapılıyor. Tel çekme aşamasında helikoptere ve bir pilota ihtiyacımız vardı.
İnşallah biz de o görevi yerine getireceğiz.
Evet, helikopterin özelliği nedir? Nasıl çekilecek bu tel?
Helikopterimiz AS-350B3 modeli bir helikopter olup harici yük kancasıyla beraber tel çekme işlemini burada gerçekleştireceğiz.
Evet. Yani o görmüş olduğunuz telin üzerindeki ince telle beraber
Kılavuz telini harici yük kancamıza bağlayaraktan en üst noktada bulunan Boztepe bölgesinde bulunan son istasyona kadar kılavuz telini çekip mütakiben sizlerin diğer teli şey yapmasını
tamamen tamamen güvenli ve kontrollü bir olay.
doğrudur, doğrudur.
Peki bu helikopter sadece bu iş için mi dizayn edildi?
Helikopterimiz motor gücü olarak ve harici kancasıyla beraber bu işi yapabilecek kapasitede. Bununla beraber kış sezonunda heliski dediğimiz uçuşları gerçekleştirmekteyiz. Mütakiben hava taksi görevlerini yapmaktayız.
Şimdi konumuzun dışında bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Nasıl? Havada uçmak keyifli midir?
Tabii.
Keyiflidir değil mi?
<laughs> Tabii.
Siz de
Yaklaşık 24 senedir uçuyorum.
24 senedir.
24 senedir uçuyorum. Gerçekten çok güzel bir olay.
Peki bir şey daha soracağım. Siz teli çekerken bizimle sizle beraber görüntü alma şansımız olacak mı helikopterden?
Helikopterden biraz olumsuz çünkü yapacağımız görev özel bir görev olduğu için yolcu almamız gerekiyor.
Ya ne olur bir güzellik yap. <laughs> Bir güzellik yapsan sen bana ya.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Şöyle bak bir şey söyleyeyim bak. Şuraya arkaya otururum. İnan bak yani şu bavulların yerine hiç sesimi çıkartmam ben.
<laughs> Evet.
Kameraman arkadaşımla beraber.
Sivil havacılık kuralları gereği özel görevlerde yolcu almamamız gerekiyor.
Evet.
<laughs> O yüzden evet.
Bu helikopter burada duracak. Ne zaman çekeceksiniz teli?
Cumartesi, pazar günü.
Cumartesi ve pazar günü.
Pazar günü hava müsait olduğu takdirde.
Peki. Peki çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun, iyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Efendim işte Helikopterin çekecek olduğu tel bu. Teleferiğin teli. Kılavuz tel demiş oldukları ince bir tel. İşte bu ince teli helikopter altındaki görmüş olduğunuz aparata takılacak. Oradan çekilecek ve Boztepe'ye kadar gidecek. Bu yani biz bilmiyorduk tabii ki ama bunun yöntemi, teleferik tellerini çekme yöntemi buymuş. Cumartesi ve pazar günleri bu işlemler gerçekleştirilecek. Havaların müsait etmiş olduğu şekilde helikopterimiz de geldi. Pilotumuzla da konuştuk. İnşallah arkadaşlar artık bu teleferik işi de burada bitecek.
Şu ülkede bütün sevdamızı, bütün emeğimizi, bütün ömrümüzü buraya verdik ya.
Bir teleferik için ömrümü harcadım diyorsun ha?
Bir ömür. Sadece teleferik değil ama.
Değil mi?
Yani bu ordu için, ülke tamam.
Memleket için. Evet.
Genel. Ama özelde ordu için.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya dayıcığım şimdi bu helikopter bu teli taşıyacakmış Boztepe'ye.
En güzelini yapıyor ordu.
Nasıl olursa olur mu sence?
Demek ki şirketin ona göre bir güvencesi var ki bunu şirket yapıyor en güzel şekilde yani.
Ya tele ben baktığım zaman yani bu helikopter bu teli kaldırır mı kaldırmaz mı insan aklına şüphe oluyor.
Güvencesi olmasa bunu yapmazlar herhalde. Mutlaka bir güvencesi var mutlaka.
Vardır diyorsun. Bir bildikleri vardır muhakkak.
Tabii inşallah. Ama ordunun en güzeli oldu yani.
İnşallah. Siz ne diyorsunuz? Bu nasıl taşınır bu telle bu helikopter?
Evet. Taşınır, güzel taşınır yani, güven olur.
Olur mu? Daha önce gördünüz mü?
Gördüm.
Var mı böyle bir tecrübeniz?
Burada yok da.
Nasıl yapıyorlar? Helikopterle o teli kaldırıyorlar, öyle götürüyorlar.
Evet.
Korkmaya gerek yok değil mi?
Korkmuyorum canım. Niye korkacak ki?
Yok.
Ölümün çaresi yok ya.
Peki.
Korkunun acele faydası yok.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Dayıcığım bu helikopter buraya geldi. Bu görmüş olduğumuz teleferin telini kaldıracaklarmış. Boztepe'ye kadar götüreceklermiş.
İşe getirecek.
Nasıl olur mu böyle bir şey?
Ne bileyim, kaldırdı
Evvelallah
Ya ben
götür.
olacaktır, olacaktır.
şimdi bana
He, olacak.
Onu görecek, gelip görecek her şeye bakacak.
sorsalar yani ben ilk gördüğüm zaman benim aklıma bu gelmişti. Bu teli bu oraya nasıl götürecekler? Acaba yürüye yürüye mi çekecekler diye.
Demek ki ona göre gücü var yani.
Bunun böyle bir tekniği var demek ki.
He.
Tekniği var. İstiyoruz.
Nasıl güzel olacak mı? Ha?
Oo, ben pazar güne kadar buradayım. Bunu göreceğim ben.
Buradan bekliyorum diyorsun.
Göreceğim ben, bunun başındayım.
Geleceğim, geleceğim.
Gelmişim ben buraya efendim vatandaş olarak.
Bir şey söyleyeyim yalnız bak helikopterin başına bir şey gelir de sonra senden bilmesinler.
He. Yok bilmez de bir şey olmaz evvelallah.
Hiçbir şey olmaz diyorsun.
Onu firma yapmış buraya. Hazırlamış onu o biçim.
Yapmış diyorsun.
O biçim.
Binecek misin teleferiğe?
Evvelallah. Evvelallah inşallah ömrümüz olursa binecek.
İnşallah diyorsun. İnşallah. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar hepimiz heyecanla bekliyorduk. Teleferik artık son işlem gerçekleştirilsin diye ve helikopteri bekliyorduk tellerin çekilmesi için. İşte tel burada bekletiliyordu. Helikopter de geldi. İşte arkamızda görmüş olduğumuz bu helikopterle beraber teleferik teli Boztepe'ye çekilecek ve artık teleferikte yolculuklarımız başlayacak. Ne diyoruz? Hayırlı uğurlu olsun.